Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat dört on yedide yedi nokta yedi, Elbistan ilçesinde ise saat on üç yirmi dörtte yedi nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremde can kayıpları yaşanırken Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Edirne'de de kan bağış seferberliği başlatıldı. Yaşanan deprem sonrası Türk Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık, bölgeye ilk etap sevkiyat için ulusal kan stoklarının olduğunu ancak ilerleyen saatlerde meydana gelebilecek ilave kan ihtiyaçları için Türkiye genelinde tüm vatandaşlara kan bağışı çağrısı yapmıştı. Bu çerçevede deprem bölgelerindeki kan ihtiyacı için Edirne'de iki noktada kan alımı yapılmaya başlandı. Kızılay Kan Bağış Merkezi ve Edirne Valiliği bahçesinde kurulan çadırda kan bağışı kabul edileceğini duyan Edirne halkı kan vermek için merkezlere akın etti. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personel, kentte görev yapan kolluk kuvvetleri ve vatandaşlar kan verebilmek için kan bağış noktalarında uzun kuyruklar oluşturdu. Deprem ve doğal afet gibi durumlarda akla ilk gelen şeyin kan bağışı olduğunu söyleyen Kızılay Kan Bağış Merkezi Müdürü Doktor Batuhan Değiş, saat kavramı olmadan kan alımını sürdüreceklerini ifade etti.
Şu an yoğun bilgi var. Edirne merkez ekibi, merkez ekibimiz açık. Ee, diğer bir yandan valinin önünde, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önünde de tekrardan bir çadır ekibimiz var. Duyarlı insanları tekrardan burada kan bağışına davet ediyorum. Acil ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Sürekli olarak ülkemiz genelinde kullanılmaya hazır belli bir stok seviyemizin olması lazım. Ülkemiz bu tarz depremler, doğal afetlerle ilgili sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Sık sık depremler olduğunu görüyoruz. Bu nedenle anlık olarak bu şekilde tabii ki de çok duyarlı bir milletiz.
Vatandaşlar da deprem bölgesindeki insanlara yardım etmek istediklerini belirttiler.
Benim arkadaşlarım orada. Herkese geçmiş olsun öncelikle. Umarım çok kısa bir şekilde insanların acılarını dindirebiliriz, yardımcı olabiliriz. Ne diyebileceğimi bilmiyorum açıkçası. Elimden tek gelen şey şu an kan vermek. Çünkü uzaktayım. Ama imkanı olan herkesin kan vermesini ya da ne gerekiyorsa yapmasını, yani acilen yapması gerekiyor.
Hepimizin başı sağ olsun ve geçmiş olsun. Elimizden ne gelebileceğini düşündük. E, İlk etapta kan verebileceğimizi düşünerek geldik. Diğer yardımlar için de takipteyiz. Hepimize geçmiş olsun.
Bekliyoruz. Kendisi tarafından yapılacak. Aslında depremin ilk dakikalarından itibaren zaten uzaktan.